Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alez zalimin. Ve salatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bundan tam bin beş yüz sene önce insani değerlerin yitirildiği, vicdanların köreldiği bir zamanda onun gelişiyle tüm yeryüzü sağanak sağanak rahmet buldu. Kuraklaşan gönüller vahyin nuruyla ebedi bahara kavuştu. O bütün varlığa ab-ı hayat oldu. Onun gelişiyle cehaletin yerini hikmet, zulmün yerini adalet, husumetin yerini muhabbet, nefretin yerini merhamet aldı. Ve bugün bizlere alemi İslam'a düşen Fahri Kainat Efendimizin kutlu mirasına, sünnet-i seniyyesine sahip çıkmaktır. Getirdiği ilke, ölçü ve değerleri hayata taşımaktır. Onun eşsiz örnekliğini yeryüzünün her yerine ulaştırmak, insanlığın her bir ferdiyle buluşturmaktır. İşte bu inanç ve anlayışla Diyanet İşleri Başkanlığı olarak tüm mensuplarımızla, devletimizin ve milletimizin desteğiyle İslam'ın hayat veren değerlerini insanlıkla buluşturmak için gayret ediyoruz. Basılı, görsel ve dijital yayınlarımızı, vaazlar, hutbeler, cami dersleri, Kur'an eğitim programları, konferans ve seminerlerimizi bu bilinç ve gaye ile yapıyoruz. Bu noktada gençliğe yönelik hizmetlerimize özel bir önem veriyoruz. Biliyoruz ki daha güzel bir gelecek ancak gençlerin heyecanıyla mümkündür. Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz yirmi üç senelik risalet görevi süresince gençlerin karakterini Kur'an'la, ilimle, irfanla, güzel ahlakla yoğurmuş ve her birini insanlığa örnek şahsiyet olarak yetiştirmiştir. Bizler de gençlerimize yönelik hizmetlerimizi aynı gaye ve kararlılıkla sürdürüyoruz elhamdülillah. Ülkemizin her köşesinde açtığımız bin üç yüz elli civarında gençlik merkezimizde, üniversite kampüslerimizde açtığımız Türkiye Diyanet Vakfı kitap okuma salonlarımızda, dört altı yaş, yedi on yaş Kur'an kurslarımızda, ihtiyaç odaklı Kur'an kurslarımızda, yaz Kur'an kurslarımızda, imamlarımızın liderliğinde yüz binlerce gencimize ulaştığımız izcilik faaliyetlerimiz ile velhasıl toplumumuzun bütün kesimlerine yönelik tüm eğitim programlarımız ile güzel ahlaklı nesiller yetiştirmenin, merhametin ve iyiliğin egemen olduğu daha adil bir dünya inşa etmenin mücadelesini veriyoruz elhamdülillah. Muhterem Cumhurbaşkanım, Mevlid-i Nebi münasebetiyle sevgili Peygamberimizin örnek hayatını bütün boyutlarıyla ele alacağız inşallah. Bir yıl boyunca devam edecek olan etkinliklerimizle. Özellikle Peygamberimiz ve aile ahlakı konusunu etraflıca işleyeceğiz. Çünkü aile bir inanç, ahlak ve değer eğitimi merkezidir. Tüm güzelliklerin odak noktasıdır aile. Allah Resulü'nün hane-i saadeti bunun en güzel örneğidir. Onun aile hayatı, istişarenin, nezaketin, sadakatin, vefanın, güvenin, hürmet ve muhabbetin en büyük sembolüdür. Bu anlayışla ülkemiz genelinde beş yüz beş noktada aile ve dini rehberlik merkezlerimiz başta olmak üzere tüm imkanlarımızla aileyi korumaya ve güçlendirmeye yönelik çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalarımızı artırarak devam ettireceğiz inşallah. Anneleri, babaları, gençleri ve çocukları Peygamber Efendimizin örnek aile hayatıyla buluşturacak faaliyetler yapıyoruz. Diğer yandan aileyi tehdit eden şiddet, ihmal, istismar, bağımlılık ve benzeri sorunlarla var gücümüzle mücadele ediyoruz. yüz elli bin hocamızla. dört bin beş yüz kadar ayrı çeşitte hem Türkiye Diyanet Vakfı yayınları olarak hem Diyanet İşleri Başkanlığı yayınları olarak basıp dağıttığımız milyonlarca yayınlarımızla yurt içinde ve yurt dışında milyonlarca insanı peygamberi bir ahlakla tanıştırmaya çalışıyoruz. Yine bu çerçevede başkanlığımız tarafından ülkemizde ilk defa Peygamber Efendimizin hayatını anlatan bir animasyon sinema filmi hazırladık. beş yüz yetmiş bir Rahmet Peygamberi ismiyle yakında sinemalarda gösterime girecek bu animasyon film, Mevlid-i Nebi'nin bin beş yüzüncü yılında öncelikle çocuklarımız olmak üzere her yaştan izleyiciye Siyer-i Nebi'yi anlatan nadide bir hediye olmuştur.
Ayrıca yüz altmış bölümlük Asr-ı Saadet Radyo Tiyatromuz beş senedir Diyanet Radyomuzdan ve sosyal mecralarımızdan milyonlarca kişi tarafından dinlenilmiş ve milletimizin büyük bir teveccühüne mazhar olmuştur. Şimdi ise bu eserden hareketle otuz bölüm halinde Asr-ı Saadet dizi film çalışmalarımızı hızlandırmış durumdayız. İstiyoruz ki muhterem Cumhurbaşkanım, bütün insanlığı karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için gönderilen Peygamberimizin güzel ahlakı herkesi kuşatsın. Yeryüzünde iyilik egemen olsun. Dünyayı iyilik değiştirsin. Ve Filistin'de, Gazze'de, dünyanın hiçbir yerinde çocuklar ölmesin, soykırım olmasın. Bunu istiyoruz. İyiler, Peygamberimizin insanlığa tanıttığı güzel ahlak etrafında toplansın. Fesatlarıyla dünyayı yaşanmaz hale getirmeye çalışan kötülüğün temsilcileri, Siyonist işgalciler buna cesaret edemesin. Bunu istiyoruz. Muhterem Cumhurbaşkanım, bu vesileyle her zaman destek ve himayeleriyle Diyanet hizmetlerinin yanında olan zat-ı devletlerine, Diyanet İşleri Başkanlığımız, mensuplarımız ve milletimiz adına şükranlarımı arz ediyorum. Mevlid-i Nebi'nin hayırlı hizmetlere vesile olmasını Rabbimizden niyaz ediyor. Tekrar zat-ı devletlerini ve kıymetli misafirlerimizi en kalbi hürmetlerimle, muhabbetlerimle selamlıyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh.